Milletin de hadi Caddebostan Migros'a gidelim de bira içelim dediği yer bura. Bu arkası çimlikte gani 7 milyon tane insan. Yarısı çöplerini almaz ayılardır. Ertesi günde pazar sabahı koşusuna gittiğiniz zaman orada o milletin bokunu temizleyen adamları görür üzülürsünüz. Bira toplarlar işte çöpü cips şeyi bilmem ne. Bir de aşırı duyarlı bir kesim vardır gençlerden. Onlar yeri gelir yandaki pisliğini yere atan adamlarınkini toplarlar. Böyledir yani. Evet, orada bir kafası güzel olanlar bilmem ne gelip burger'a işeyenler. İşte benim tam şu görünmüyor ama şuradan merdivenden indim mi karşıdaki ilk dalga kıranın orada. Can da tanıyor, onun ismini vermeyeceğim. Yanımda bir kız işemişti. Çok garip bir anda o yani hani işersin olabilir çişin gelmiştir ama oturduğumuz yere işemesi, bacağını şöyle kıvırıp atletik bir duruşla etekle birlikte işemesi çok hafızamdan çıkmayan anlardan bir tanesidir. Böyle sabahın sabah olmuş 5:30 falan muhabbet ediyoruz. Dayılar dedeler falan yürüyor. Ulan baktım böyle bir gölet oluşmaya başladı. <laughs> Nasıl olabilir? Hani yüzüne de söyledim dedim, nasıl yani? Git şu yere falan çök. Bir soteye gir yani. Ne uğraşacağım ya dedim. Helal olsun kız rahat. Bana ne amına koyayım çekti. Yapıştırdı. <laughs> Çok da severim bu arada. Çok matrak bir tiptir de. Öyle bir anım anlatayım dedim. <laughs> Sonra ben ayağa kalktım. Böyle yürüyenlerin hizasında arkam dönüp bir durdu. Garip bir şeydi ya. Yok oğlum ya. Yani çok doğaldı anladın mı onun için? Ne var sen işemiyor musun köşeye dedi. Evet dedim. Yani işemiyordum ama hani sıkışsam işerim biliyorum. Bu kızı niye dinledik şimdi biz? Ne bileyim o aklıma geldi. <laughs>